Işık gözüküyorsun şu an.
En azından yeşil yanıyor şu anda. Şu anki yeşili ışını net bir şekilde görebiliyorsun yandığını. Daha önce sarı yandı. Sarı bitince kırmızı otomatikman. Şu anda kırmızı yandı. Mecburen duruyor arabalar. Yeşil o tarafa yandı. Başladı geçmeye falan.
Saat tam kaçta gözüküyor? 20'de mi?
Yani böyle en azından şeyin ne olduğunu görürüz. Hani milletin gelip geçtiğini gör, ne olduğunu. Hani ışığın hareketlerini görürüz en azından ki trafiğin durumunu net çekmiş olsun. Ha geldi senin araba şu anda. Duruyorsun. Kırmızı şu anda. Kırmızı.
Minibüs olmasa daha iyi gözükecekmiş.
Yeşil yandı. Hareket halinde herkes. Of. Şu anda otomatikmen kırmızıdan net bir şekilde geçiyor bu.